Evet arkadaşlar, yine birlikteyiz. Bugün Marmaray kazısında bulunan küçük kayı videosunu çekiyoruz. Evet, burada çok güzel bir şekilde denizde yüzüyormuş gibi göstermiş. İçinde de kıyılar var. İşte şarap mı taşıyordu bu gemi vaktinde? İşte sanki denizde yüzüyormuş gibi. Güzel bir şekilde buraya monte etmişler. Kim yaptıysa eline sağlık. Burada da bir açıklaması var. Bir açıklamasını okuyalım. Görünüyor mu size bilmiyorum ama bazı parlamalar var. İsterseniz size okuyayım. İstanbul'da Marmara Denizi kıyısında Yenikapı'dan tarihi Langa bostanlarının olduğu alana uzanan liman. 1. Theodosius 375-395 tarafından Bayrampaşa Liakus Deresi ağzına kurulmuştur. Theodosius limanı küçük gemi ve teknelerin barındığı ticari bir liman olarak faaliyetini 11. yüzyıla kadar sürmüştür. Marmara Yenikapı kazılarıyla liman ve 37 adet batık gün yüzüne çıkarılmıştır. Bu batıklardan en ilgi çekeni YK-12 batığıdır. 9. yüzyıla ait yük teknesidir. Çıkan fırtına sonucu teknenin limandan çıkamadan battığı üzerinin deniz kumu ile örtülmesinden dolayı amforalarının deniz dibine dağılmadan yerine kaldığı düşünülmektedir. K12 ve tüm diğer <clears throat> batıkların arkeolojik kazıları İstanbul Arkeoloji Müzeleri Başkanlığı'nda yapılmış. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeolojik Sualtı Kalıntıları Konservasyon Bölümü ve İstanbul Üniversitesi Yenikapı Batıkları Projesi Başkanlığı'ndan rölevleri alınıp bölgelenerek kaldırılmıştır. Evet arkadaşlar. Tekrar gemiyi böyle yan taraftan da çekiyorum.
Sayın yolcularımız, İstasyon ve trenlerimizde maskesiz olarak yolcu kabulü yapılmamaktadır. İstasyon ve trenlerimizde diğer yolcularla sosyal mesafenizi korumanız rica olunur.
Evet. Burada da İngilizcesi var yazının. Bunu da tek göstereyim.
Evet, Yenikapı'ya geldiğinizde burayı da görmeyi ihmal etmeyin. Abone olup like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bay bay.